Merhabalar sevgili meslektaşlarım. Malum yaz sezonunu bitirdik. Artık sonbaharla beraber kış sezonuna doğru ilerliyoruz. Pek çok eczanenin en fazla cirosunun büyük bir kısmını gerçekleştirdiği bir döneme geçiyoruz sevgili dostlar. Eylül ayından yaklaşık Nisan-Mayıs sonuna kadar ciddi olarak ciromuzun büyük bir kısmını gerçekleştiriyor, gerçekleştiriyor olacağız. İşte bu dönem için ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum size. Belki farkında olduğunuz, belki de farkında olmadığınız bir veriyi yönetmeniz adına. Eylül ayından başlayarak yaklaşık Şubat ayının sonuna kadar çok yoğun, Mart ayının sonuna kadar bazen tüketilen ürünler vardır. Sezonsal ürünler. Nasıl yazın güneş koruyucular çok yoğun bir şekilde tüketilir? Bu sezonda da, sonbahar sezonunda da en fazla tüketilen ürün grubu dudak kremleri, el kremleri, C vitaminleri ve pastillerdir. Dikkat edin, iki katı, iki ürünümüz dermokozmetik veya kozmetik diyebileceğiniz kategoriden, iki ürününüz de besin destek ve vitaminler dediğimiz kategorilerdendir. Size bir öneride bulunacağım. Şimdi bilgisayarınızın başına geçin lütfen. Geçen sene eczanenizin Eylül ayından Şubat ayına kadar, yani geçen senenin Eylül'ünden bu senenin Şubat'ına kadar kaç tane el kremi satmışsınız? Marka ayırmadan dudak kremi satmışsınız. Kaç tane C vitamini ve pastil satmışsınız? Bunların bir toplamını çıkarın lütfen. Hedefiniz olmazsa aynı bir rüzgarın önünde savrulan yaprak gibi olursunuz. Rüzgar sizi nereye götürürse oraya gidersiniz sevgili meslektaşlarım. Ama bir hedefiniz olursa rüzgarı yelkenlerinizi doldurmak için kullanır ve istediğiniz limana ulaşabilirsiniz, hedefe ulaşabilirsiniz. İşte bir bakın kaç tane satmışsınız. Örnek veriyorum, yüz tane el kremi satmışım, yüz tane dudak stiği satmışım, iki yüz tane C vitamini satmışım, iki yüz tane pastil satmışım. Sonra bu sene kaç tane satmak istediğinize karar verin. Hedef koyun. Ha, benim tavsiyem minimum yüzde yirmi yirmi beş gibi adetsel anlamda, cirosal demiyorum, bir hedef koyun kendinize. Sonra çıkarın rakamınızı. O zaman ben kaç tane satacağım? İkinci aşamada şu anda elinizdeki stoğa bakın. Kaç tane var? Ve koyduğunuz hedefle elinizdeki stok arasındaki farkı bulun. Örnek veriyorum. yüz elli tane satmayı planlıyorum. Elimde yirmi tane varsa o zaman ben yüz otuz adet alım yapmak zorundayım. İşte bu yüz otuz adedi hangi firmalardan alacağınıza karar vermek artık sizin işiniz. Benim tavsiyem bir markayı, tabii ki bu da insan sağlığına iyi gelecek, hizmet verirken güvenle tavsiye edeceğiniz bir marka olması gerekiyor. Ona yoğunlaşarak bunu büyük bir oranda alıp bundaki karlılığınızı arttırmanın yoluna bakabilirsiniz. Ama bunun dışında hastalarımızın sorduğu, istedikleri, talep ettikleri diğer markalardan da minimum alarak veya farklı çözüm yollarıyla elinizde bulundurabilirsiniz. Mesela takaslar yapabilirsiniz diğer meslektaşlarınızla.
Elhasıl bu şekilde bir pazarınızı kontrol etmeyi öğrenmenizi tavsiye ederim. Bunları yapmaya başladıktan sonra eczanenizin içinde farklı kategoriler ve farklı pazarlar olduğunu fark edip bunları nasıl daha verimli yönetebilirimi düşünmeye başlayacaksınız. Bu anlattığım konunun detayını ve daha ayrıntılı bir şekilde nasıl uygulandığını öğrenmek isterseniz eczane işletmeciliği eğitimlerime sizleri bekliyor olacağım. Beni sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim.